Dengesiz. Peki anlamaya çalışalım.
Söyle oğlum.
Geliyorum.
İstediğin şarkıyı söyle. Rüzgar kırdı dalımı söyle.
Hadi bakalım. Hoplaya zıplaya gelen bir komenda. İlk damage'ini çıkartmak lazım.
Almayacaksın mı onu telefonu?
Geldim şimdi.
Biliyorum.
Hazırsan başlıyoruz.
Tamam mı? Ha. Bir saniye, rüzgar şeylere bastı.
Tamam.
Hazırım, başlayabiliriz.
Koş. Ya asas. Na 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 no na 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 na. Canın 10'dan 20'den döndü sanki senin.
Yok. Şu anda 1100 HP var.
1382 vuram. Öyle oğlum.
700 biraz 800 HP bastım.
Vurduğum demişte sıfırlanıyordur.
300'den.
Şu sağdaki asasa bir rahat durmasını söyle bakayım.
Yok ki burada asas şu anda.
Asas bir spell salladı. Adalcım selamlar.
300-300 mü vuruyorum ben ya?
Bestim selam. 300 vuruyorsun da benim onu kotaracak HP'm yok. 3 kez denk geldi mi ölüyorum zaten. Buff'lı dayanırım. Buff'sız imkansıza yakın. Şimdi potion'ı büyüteceğim. Bir dakika. Potion'un işim olmaması lazım.
Dur, geliyormuş. Fiston Knight kesecekmiş.
Seni mi? Bana mı diyorsun Winston Light?
He. Bana diyor.
Gel bakalım.
Gel.
Armor bastım. Let's go. Üst üste 3 attığın anda benim şeyle uğraşmamam lazım. Cooldown'lu skill uğraşmamam lazım. 3 kill 3 death 5 5'e. Az önce sen normal 350 vurmaya devam ediyorsun değil mi? Ekstra bir şey yok. Bakayım. Ekstra bir 50 sallıyorsun arada. Haricinde 300 300 falan. Okey. İlk pot recover algılamadan ikinci damage'in geliyor. Çok seri. Yani bam diye spike vurmak istemiyorum. Dandikten toparlayıp <laughs> Finstone Light uçtu gitti. <laughs> Güzel.
Bu mesela bende şey var kanka.
Ha yanlış defi basmışım. Söyle.
Defans boost var. Bir de endurance var.
Bir daha gel. Sağlam defans basacağım şimdi.
Bekle. Bekle.
350 ile gireceğim. Hazırım da koşacağım. Geliyorum ben.
Hazırım.
Yok yok, skill.
Bak frenzy falan atmadım kanka.
Hı hı. Aynen, Spike sana 1K plus vurmazsa ben yerdeyim direkt. İmkansız. Kaç vurmuşum? 450 vurmuşum. O ne ya? Acaba silah kalitesiz diye mi böyle oluyor? Sekme mekme muhabbeti mi var acaba? İlginç. Az önce deep cut artı spike attım, öldün. Şimdi 8 tane skill attım, ölmedin.
116 candan döndüm. Öldürdü bu sefer beni. Ama benim tabi skill'ler şeydeydi.
Biraz
Beklemede, defans mefans beklemedeydi.
biraz random dönüyor ya. Çok. Yuva yıkan. Sen gelme lan. 800'lük HP 1000'lik mana basıyorum. Daha iyisi var mı?
Daha iyisi yok.
Adam town attı lan.
Town atmamıştır. Görünmezlik basmıştır.
Çerçöp Swordbreaker bu arada. <clears throat>
Sağdakinde misin?
Aha.
Bir de gel bana.
Bir dakika, şuna bir vs atacağım. Püh. Neye gülüyorsun oğlum?
Teklendin lan.
Hayır, teklenmedim. Regendeyken vuruldu.
Pot dönmüyor değil mi?
Pot boş bırakıyor sanki biraz.
Döndüremiyorum potu.
Biraz. Tam anlamadım nerede bastığını. Çocuk 30-40 HP gibi çok düşük bir şeyden topladı. Ve Poison Dagger Damage'la başladı direkt. Nasıl aynı anda hem onu atıp hem Spike çaktı anlamadım. Bir atar gibi Spike vurdu peşinden. İlginç. Onun R'si 149, benim 106 vuruyor. Biraz item farkı var. Peki. Senle bir daha deneyelim de Toxic Dagger nasıl o kadar hızlı getireceğim onu anlayamadım tam. Bas abi basacağını.
Skill'ler beklemede.
Koşalım, yapıştıralım.
Skill'ler beklemede.
Gel.
Beklemede skill'lerim. Az
Beklemek ne demek ya? Çok yavaş mı cooldown'u var?
5 saniye. Ya vs geliyor mu diyor.
Gel devam et, hadi hadi uzatma, hadi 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 hadi.
Kesin.
Gel buraya.
Gel.
Slide'da kestin.
1300, ya 1400 vurmuş. O denk geldi mi? Şey.
300. 50-50 iyi vuruyor ama bu ha. Yalnız buff'ta mana kaçırmadığın müddetçe Warrior'ı kesemezsin. Söyleyeyim ben sana buff'lı Warrior'ı. Duyuyor musun beni?
Bir dakika. Ben yine öldüm çocuk 300 demişteyken. <coughs> Şey, potun hiç kaçmaması gerekiyor. Bir de şey, çok random vuruyor Spike.
Arada mana vurdu.
Çok çok yani öyle böyle değil. Çocuk mesela 100'den pot basıp topladı. Bir dakika, 800'lük potun üstünde bir pot var mı? Çocuk bir anda fullledi çünkü. Ha, max 800. Tamam, ondan sıkıntı yok. Wolf'üm bitiyor. 2 vs daha atabilirim. Gel sen de deneyelim onu da. Sonra ufaktan kapatalım. Spike'ın vurdu demişse sen çok açılıyorsun ama şey. Şey olsa cover edersin. Buff olsa tabi hemen yatmazsın da. 1.5K çok fazla şu safa için. Denk geldiğinde 1400-1500 tatsız. Yani şöyle söyleyeyim. Artı 10 damage buff'lı 1400 1388 vurdum. Damage buff'sız 1800, 1550 vurdum bir önceki VS'mizde sana falan. Çok karışık yani. Geliyorum bakalım, merak ettim.
10 saniyesi var defin.
Tamam. Okey deyince söyle.
Go.
Spike sekte sıçtık. Aynen. Spike kaç vurdu bakıyorum.
En başta Frenzy de basmadım ya.
En başta Spike vurdum. 700 vurdu.
Warrior çıldırdı.
<laughs> <laughs> Warrior tekliyor. Ay. Araya minör sokmaya gerek duymayacak kadar HP yeterince dolduruyor. Tabi demişler az, ileride yüksek mana olunca minöre dönmek lazım. Sandris neredeydi burada? Şey alacağım. Wolf.
Eğitimin orada.
Eğitim orada var mı? Hemen bakalım. YouTube'da çok bekletmeyelim. Ondan sonra kaçayım YouTube tarafından. Yani 1400 verdiğinde bir sonraki skillimi çıkartacak kadar canın olmuyor. Full HP'lerde olsak tabi değişir. Burada dedim nerede? Nerede nerede nerede? Wolf kalmadı aç. Bitti. Tükettim bizi be.
Bir town at. Bu solda potçunun yanında olması lazım işte.
Orası armorcu değil mi ya? Bakayım. Botçudan sonra NPC mi var?
Banka varmış burada. Bankadan sonra Supply Merchant var. Taron var işte. Var işte burada abi.
Üst katta mı? Nerede?
Yo, town at. Şey var ya, gate var ya, gate'in yanında sağda banka var.
Tamam.
Onun yanında da şey var işte.
Tamam geldim.
Taron var.
Tamam VS arenasına geri git bakalım. Vay anasını, bunu alacak var. <laughs> Paramız yok. Ha 10 coin'e düşürmüşler şükür. Şöyle 100 tane alalım. 1000'di ilk oyunun başında Wolf'ün tanesi. Saçma sapan deniyorlar. Ben sana bir hemen vurmayayım Spike'ı. İkinci, üçüncü skill olarak vurayım. Bakalım yaklaşınca sekiyor mu? Tabii 2-3'e dayanabilirsek. Hacı manam 1603 minörde bitiyor. Öyle bir troll olduğu için manaya da güvenemiyorsun. Botu salmaman lazım. Senin demiş sıkıntılı. Ya 300 gibi komik bir demiş ama iyi etmiyor tabii. Aynen 3 tane basıyorsun sonra geri gel.
Bana bir wolf at bakayım.
At bakalım. Wolf'lu bayılırız.
Wolf'lin.
Şimdi hazırsan başlıyorum.
Hazırım, başla.
Gel. Güzel kaçak oynayacağım. Hadi bakayım. Aynen.
Öldün diye durdum ha.
Evet fark ettim.
<laughs> Öldün diye durdum.
Adım attım. Geriye doğru adım attım. <laughs> İşte bu. 1300 demiş. <laughs> Bizde de böyle yani. Götüm götüm taktiğiyle keseceksin warrior'ları demek ki.
400-400 vuruyor. Bir tane skill kaçmış. 193 vurmuşum.
400 benim için 3 skill demek. Ölürüm yani. 2 R 2 skill bitti. Spike kaç vurmuş sana? Şu 50-50 damage'in şu an zorluyor. Buff'ta zorlamaz da. 1274 vurmuşum ya. 1.5K vurdum mu kafa kafaya geliyoruz. Ama zor tabii her zaman tutması.
1.5K vurursan zaten ikinci skill'e ben ölürüm. Bir potla toparlayamazsın.
Kaç canım var şu an?
2042.
Okey, anladım.
Ayrıca bunlar çitin mitin yani HP veren görev itemleri. Gerçi def o kadar yüksek değil de.
Benim bir tek Pauldron Chitin görev itemi. Diğerleri full plate görev itemi sanırım. 49 def helmet herhalde full plate'tir yani. Artı 6 Sword Breaker artı şey artısız görev itemi.
Gel bakalım hadi.
Wolf atayım mı?
Yok yok. Wolf'suz daha kolay kesiyor.
İyi. <laughs> Doğru, mantıklı. Gel. Spike tuttu baba.
Kaç vurdun ha?
1300, ikinci skill'de 700 vurmuş.
Arada işte potu basamayınca böyle oluyor. Gidiyorsun yani, ölüyorsun direkt.
Evet. Hadi eyvallah.
1265 vurmuşsun. R 220 vurmuş. Sonra 755 vurmuşsun.
R 18 vurmuş herhalde, orada öldüm.
18 HP demek vurmuşsun en son.
R'yi ölmüşsün yani. Geri vites yaparken ölmüşsün yani. Düşün, bu asas 1.5K olsa damage 70 falan. Tek atar, herkese tek atar. Affetmez yani. 10, yani 10K demeyeyim de 8K'ya tek atar. %400 turu, %500 spike. Ya spike'a tek yersin ya diğerine yetişmen zor. Araya. Böyle water blessing falan lazım. Abyss gibi. Bir de şey, benim canım %20 altına düştü mü bütün skill'lerim kritik vurmaya başlıyor. Öyle bir şey de var. Spike'ı dayanıp şöyle tam denk getirebilsek son HP'lere. Gelecek mi? Tamam mı?
Yoldayım. Bu son vs.
Tamam.
Bu son vs. Sonra ben şu Eden Gate'in hareketlerine bir bakayım, ne yapıyor, ne ediyor.
Tamam. Bunda da asas vuruyor. Vs atıyor. Asas takla attı. <laughs> Yani güzel. Wolf Wolf atıyorum. Hazırsan ok.
Gel. Adama gidiyor.
Gelme.
Oho.
Ab.
Böyle vs mi olur ya?
<laughs> Spike. <laughs> Spike. <laughs> Spike tuttu mu görüşürüz.
Böyle vs mi olur lan?
Spike tuttu mu karışma kardeşim. Bana ne ya?
Ne spike tuttu mu? Kaçıyorsun.
Ne yapayım, 1v1'de R çok vuruyor. <laughs>
Bu mu vs yani? Bu mu yani abi?
Yani şu an.
İyi, tamam o zaman gel biz de kaçak oynayalım gel.
Tamam hadi.
Gel bakalım yakalayabileceğim mi Spike'dan sonra beni. Adamın Master'ı yandı, o 60 level mi?
Bilmem. Ne dayandım be. Helal. Helal. Bu bana 308 308 vuruyor. Ben ona kaç vurmuşum? Çer çöp çer çöp. En fazla 340 vurmuşum. Şaka mı? Anladım abi. Hakan'a gelince 1.5K, adama gelince 300 ha. <laughs> Güzel. Hacı Spike'ın tutması çok alakası var. İlk Spike'ı vurmak lazım. Seni birkaç skill'le dolandırıp tam tutması için Spike'ı yanında vurmak lazım gibi. Sekte anda tabi Allah'a bekler.
Hı.
Bir sonraki Spike'a dayanamıyorum da.
Sen ilk deme işte Spike'ı bekletmen mantıklı çünkü mana bitecek.
Olabilir. Tamamsan dur Wolf atayım. Tamamsan gönder gelsin.
Gel.
Aynen. Senin bana vurduğun ne ya? Poison manyağı oldum ben.
50-55 vuruyor değil mi sürekli?
Git diyor.
Ne diyor lan onlar?
Spike vursana diyor. Al. <laughs> Yok oldu. <laughs> Ay ay kalkanını koymuş. <laughs> Az komik. Git lan buradan. Kalk siktir git ol direkt. Spike Town.
Sin göğüslük en az 7 olmalı ya. Yoksa
Evet. Şöyle.
kel 7 olmalı yani bir tane şer.
Defans dışı damage'ımla çok vurmuyorum. Spike denk gelirse çok pis patlatıyor. Yayından baksana şimdi HVF diyecek ki bana bir tane vursana.
Seni kesiyor bak bak.
Yok yok demiş deniyor. <coughs>
Adamın 780 canı.